Evet, bugün 23 Nisan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla Kartal'da kutlamaya devam ediyoruz. 23 Nisan 1920'de Mustafa Kemal Atatürk bu meclisi, Yüce Meclisi kurup çocuklarımıza armağan etti. Dolayısıyla 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı yürekten kutluyorum. Bugün de 23 Nisan özel oturumlu Çocuk Meclisimizin toplantısı olacak. Gönül isterdi ki toplantıyı burada, bu meclis salonunda yapalım. Fakat toplantımızı online bir şekilde çocuklarımızla gerçekleştireceğiz. İlk Çocuk Meclisi toplantımız olacak. Meclisi açıyorum arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu meclisi kurduğunda bütün ulusa seslenerek çocuklara armağan etti. Bizim de artık büyük bir sorumluluğumuz var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedi ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi. Bugün 100. yıl. İlk önce onu unutmuyoruz. 23 Nisan'ı doyasıya yaşarken önemini de unutmamaya çalışacağız. Anlaştık mı? Peki Arda, biz senin için ve tüm çocuklar için Kartal'da eğlenceli çocuk kütüphanesi açtık. Acaba bunu biliyor muydun? Farkında mıydın?
Evet başkanım. Gittim, çok, çok fazla eğlendim.
Gittin mi? Harikasın.
Sizinle tanışma fırsatım da oldu. Sizin düzenlediğiniz yaz spor okulunda ben de bulunmuştum.
Öyle mi?
Hatta madalya vermiştiniz.
Süper. O süpersin, harikasın Dila. Tebrik ediyorum.
Şiirimi okuyabilir miyim?
Şiirini keyifle dinlemek istiyorum.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
Harikasın.
İyi ki bize belediye başkanı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim Mustafa. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın.